Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle demir, laktoferin ve bağırsak sağlığı üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Demir, insan vücudundaki hayati işlevlerin yürütülmesinde en önemli elementlerden biri bildiğiniz gibi. Sindirim sistemindeki ülser, kanser, gastrit, hemoroid, polip gibi ve kanamalar gibi durumlar vücutta demir eksikliğine neden olmaktadır. Sindirim sisteminin bozulması sonucu bozulan bağırsak florası vücutta emilim sorunlarını arttırmaktadır. Laktoferin burada demirin hücre içi geçişini arttırarak demirin hücreler tarafından kullanılmasını sağlamakta ve eksilen demirin telafisine yardımcı olmakta. Bunun yanında bağırsak florasını onararak buradan demir emilimini arttırmaktadır. Aslında hem sindirim sistemi rahatsızlıklarının onarılmasına yardımcı olurken hem de demir seviyelerinin düzenlenmesine destek olmakta ve iyileşmeyi hızlandırmaktadır. İnsan vücudunun kendi ürettiği bir protein olan laktoferinden hem bağırsak sağlığınızı korumak hem demir metabolizmasını düzenlemek amacıyla destek alabilirken ülser, gastrit, polip vesaire gibi mide bağırsak sistemi hastalıklarınızda da laktoferinden destek alabilirsiniz.